Merhaba arkadaşlar, Rehber Bilgi kırk ikide tekrar beraberiz. Ardışık sayıların toplamını öğreneceğiz arkadaşlar. birden n'e kadar olan sayıların toplamı n çarpı n artı bir bölü iki ifadesine eşittir. Oldukça basit bir formülümüz. Yani birden dokuza kalan sayıların toplamı arkadaşlar dokuz çarpı on bölü iki ifadesine eşittir. Yani bir fazlasını alıp çarpıyoruz, ikiye böleceğiz. Şöyle sadeleştirirsek burada beş olur. dokuz çarpı beş ifadesinden cevabımız kırk iki eşit, kırk beş eşit olur. Hemen sorularımıza geçelim. Birinci soru çok basit. birden yirmiye kalan sayıların toplamı isteniyor bizden. Formül zaten n çarpı n artı bir bölü iki ifadesiydi. N değerimiz burada yirmi. Yani yirmi çarpı yirmi bir bölü iki ifadesi bize cevap verecek. Sadeleştirirsek on. on çarpı yirmi bir ifadesinden cevabımız iki yüz on değerine eşit olur. İkinci sorumuza bakalım. Bu sefer birden on beşe kalan sayıların toplamı istenmiş. N çarpı n artı bir bölü iki formülü kullanırsak on beş çarpı on altı yani bir fazlası bölü iki ifadesi. ikiye bölersek burada sekiz kalır. sekiz çarpı on beş ifadem ise yüz yirmi eşit olur. Üçüncü sorumuz bakın ikinci soruya benziyor. Yalnız ikiden başlamış arkadaşlar. Bakın eğer burada birden başlasaydı cevabımız on beş çarpı on altı bölü iki ifadesi olurdu. Bu da zaten az önce bulduğumuz gibi sadeleştirirsek sekiz, cevabımız yüz yirmi olurdu. Yalnız burada bir değeri yok. Bir değeri olmadığı için yüz yirmiden biri çıkartacağız. Yani cevabımız yüz on dokuz değerine eşittir. Aynı soru, bakın aynı soru. Bu sefer bir ve iki ifadesi yok. Yani bir artı iki artı renk değiştirelim burada. üç, dört, beş bu şekilde devam ediyor. on beşe kadar gelecek. Şimdi şu noktaya dikkat edin. birden on beşe kalan sayıların toplamı on beş çarpı on altı bölü iki olduğunu söyledik. Sadeleştirdik sekiz. Cevabımız yüz yirmi oldu. yüz yirmi eşit olur. Yalnız şuraya dikkat edin. Burada bir ve iki ifadesi yok. bir artı iki ifadem üçe eşit. üçü eşitliğin sağ tarafına atarsam şuradaki ifadeye yüz on yedi değeri kalır. Hemen beşinci sorumuza bakalım. Yine benzer tarzda bir soru arkadaşlar. Bakın burada dikkat ederseniz yazılmayan ifadeler bir, iki, üç ve dört değeridir. Şimdi birden yirmiye kalan sayıların toplamını biliyoruz. birden yirmiye kalan sayıların toplamı arkadaşlar yirmi çarpı yirmi bir bölü iki ifadesidir. Yani sadeleştirirsek on, on çarpı yirmi bir ifadesinden iki yüz on olur. Yalnız burada birden dörde kalan sayıların toplamı yok. Öyleyse bunları toplarsam dört artı bir değerimiz beş, beş de burada var on oldu. Onu çıkartırsam şuradaki toplam değerim iki yüze eşit olur. Bir sonraki rehber bilgide bunun daha farklı çözümünü öğreneceğiz arkadaşlar. Şimdi kafanızı karıştırmak istemiyorum. Ee, yapacağımız formül şu anda sadece n çarpı n artı bir bölü iki formülü.
Şimdi şurada ondan yirmiye kalan toplam verilmiş. bir, iki, üç, devam edelim. dokuz, on, yirmi diyelim. Şimdi birden yirmiye kalan sayıların toplamını az önce yine gördük. yirmi çarpı yirmi bir bölü iki ifadesi. Sadeleştirirsem şurada on kalır. on çarpı yirmi bir ifadesinden iki yüz on eşittir. Yalnız şunu görmem lazım. Şurada birden dokuza kalan sayılar yok arkadaşlar. Dikkat ederseniz ondan başlıyor. Öyleyse şu birden dokuza kalan sayıların toplamını bulmam gerekecek. Yani dokuz çarpı on bölü iki ifadesi. Burada sadeleştirirsem beş çarpı dokuz ifadesinden kırk beş olur. Ee, buradaki ifade benden isteniyordu. Şuraya x değerinizi düşünün. kırk beş artı x değeri iki yüz on değerine eşit. Buradan x değerimiz iki yüz on eksi kırk beş ifadesidir. Yani yüz altmış beş değerine eşit olur. on beşten küçük doğal sayıların toplamı istenmiş. Yani sıfır, bir, iki devam ediyor arkadaşlar on beşe kadar. sıfırdan on beşe kalan sayıların toplamı n çarpı n artı bir bölü iki ifadesinden yüz yirmi eşit olur. Burada sıfır zaten toplamda herhangi bir şey değiştirmez. bir de on beşe kalan sayıların toplamını aldık. Cevabımız yüz yirmidir. sekizinci soruda arkadaşlar on üçten yirmi bire kalan sayıların toplamı istenmiş. Zaten birden başlasaydı şöyle on iki diyelim, on üç, on dört devam edelim. yirmi bire kalan toplam olsun. birden yirmi bire kalan toplam istenseydi yirmi bir çarpı yirmi iki bölü iki ifadesinden çözümü yapardık arkadaşlar. Bakın şurada on bir kaldı. yirmi bir ile on biri çarpıyorum. yirmi bir, bir daha bir ile çarparsam yirmi bir, bakın iki yüz otuz bir ifadesi olur. Yani şu işlemin sonucu iki yüz otuz bir ifadesine eşittir. Yalnız burada şuna dikkat edin arkadaşlar. Toplam on üçten başlamış. Yani birden on ikiye kadar olan toplam burada olmadığından bulduğumuz sonuçtan şu toplamı çıkartmam gerekecek. Bu da on iki çarpı on üç bölü iki ifadesinden sadeleştirme yaparsak altı çarpı on üç, o da yetmiş sekizdir. Ee, şuradaki istenen ifadede x dersek bakın yetmiş sekiz artı x ifadem iki yüz otuz bir eşittir diyeceğim. Buradan x değerim iki yüz otuz bir eksi yetmiş sekiz olur. Zaten iki yüz otuz bir ifadesinden yetmiş sekizi çıkartırsak bakın on bir eksi üç, e, pardon on bir eksi sekiz üçtür. Şurada iki kaldı. on ikiden yedi çıkarsak beş, bir. Yani yüz elli üç ifadesine eşit olur. Cevabımız yüz elli üçe eşittir. dokuzuncu sorumuza bakalım arkadaşlar.
dokuzda ondan yirmi dokuza kalan sayıların toplamı istenmiş. Yani yine aynı yöntemi yapacağız. yirmi dokuz çarpı otuz bölü iki ifadesi diyeceğiz. Yalnız burada birden dokuza kalan sayıların toplamı yok. Öyleyse dokuz çarpı on bölü iki ifadesi çıkartmam gerekiyor. Diğer sorularda yaptığım gibi arkadaşlar. Eksi dokuz çarpı on bölü iki ifadesi istenen ifadenin toplamını verir bize. Zaten sadeleştirirsek şurada on beş kalır. Sadeleştirirsek burada beş kalır. Şimdi yirmi dokuz çarpı on beş ifadesi bakalım. dokuz çarpı beş ifademiz kırk beş. Elde var dört. beş çarpı iki ifademiz on. dört de burada var. on dört ifadesi. bir ile çarparsam yirmi dokuz. Toplarsak beş, üç, dört. Yani dört yüz otuz beş ifadesi olur. Eksi kırk beş ifadesi. Bu da üç yüz doksan değerine eşittir. onuncu soruya bakalım arkadaşlar. X değerimiz on yediden küçük ise x alabileceği doğal sayı değerlerinin toplamı isteniyor bizden. Zaten on yediden küçük doğal sayılar sıfır, bir, iki, üç devam edecek arkadaşlar on altıya kadar. Şimdi birden on altıya kadar sayıların toplamı on altı çarpı on yedi bölü iki ifadesidir. Sadeleştirirsek sekiz kalır. sekiz çarpı on yedi ifadesinden zaten sekiz çarpı on seksen, sekiz çarpı yedi elli altı olduğu için yüz otuz altı ifadesine eşittir. on birinci soru, x değerimiz eksi iki ile on iki aralığında x alabilecek tam sayı değerlerinin toplamı isteniyor bizden. Yani eksi ikiden büyük değer alırsak eksi bir, sıfır, bir, iki devam edecek arkadaşlar on bire kadar. Şimdi şuradaki ifadenin toplamına bakalım. birden on bire kalan sayıdan toplamı on bir çarpı on iki bölü iki ifadesidir. ikiye bölersek altı, on bir çarpı altı ifadesinden altmış altı olur. Yani şuradaki toplam değerimiz de eksi birdir. Eksi bir çıkarsak cevabımız altmış beşe eşit olur. on ikinci soruda şunu görmemiz lazım. Bakın burada eksi yedi var, artı yedi var. Toplam durumda bunlar sadeleşir. Eksi altı artı altı, eksi beş artı beş, eksi dört artı üç, eksi iki artı bir hepsi sadeleşiyor arkadaşlar. Dikkat edersen şuradaki ifademiz sıfırlanır. Sadece sekiz yerimiz kalır. on üçüncü sorumuz, x değerimiz eksi on iki ile on dört aralığında x alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı isteniyor. Eksi on ikiden büyük tam sayı değerimiz arkadaşlar eksi on birden başlar. Değil mi? Eksi on bir, eksi on bu şekilde devam edeceğiz. Artı on, artı on bir, on iki, on üç ifadesi kadar gelir arkadaşlar. Çünkü on dörtten küçük ifade. Şimdi bunları toplarsam eksi on ile artı on sadeleşecek. Eksi on bir ile artı on bir ifadesi sadeleşecek. Daha doğrusu aynı ifadenin artısı eksi sadeleşeceğinden şuradaki ifadeler sıfır olur. Sadece on iki artı on üç ifadesi kalır. Yani cevabımız yirmi beşe eşit olur.
X değerimiz eksi yirmi ile yirmi üç aralığında, x alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı isteniyor. Zaten eksi yirmiden büyük olan en küçük sayımız eksi on dokuzdur. Eksi on dokuzdan başlayacağız. Eksi on sekiz devam ediyoruz arkadaşlar. Yine aynı şekilde on sekiz, on dokuz ifadesi. Şimdi bundan sonraki değerler farklı olduğu için parantez yazayım. yirmi, yirmi bir, yirmi iki daha iyi görmeniz açısından. Şimdi ifadeye bakarsak aynı ifadenin artısı ve eksisi şu kısımda var. Yani bunlar sıfırlanır. Çünkü eksi on dokuza artı on dokuzu toplarsam sıfır. Eksi on sekize artı on sekizi toplarsak sıfır. Aynı şekilde aradaki değerleri toplarsak yine sıfır eşit olur. Şimdi şuradaki ifade yirmi iki idi. Toplarsam bunları arkadaşlar yirmi, yirmi bir, yirmi iki toplam değerim altmış üçe eşit olur. Bir sonraki rehber bilgide görüşmek üzere arkadaşlar.